Mistik Yoldan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Sizinle böyle karşılaşmak çok güzel. İlk haberim maalesef Mistik Yol Instagram sayfamız çalındı ve dolandırıcıların eline geçti. Lütfen oradan yayınlanan hiçbir yayına inanmayın ve kanmayın. Bunu bildirmek istedim. Herkes lütfen dikkatli olsun. Bu tarz saldırılar son günlerde çok arttı ve maalesef bizim de başımıza geldi. Olsun. Her işte bir hayır olduğu gibi bunda da bir hayır olduğuna inanıyorum ve bundan da e, kurtulacağımıza eminim. İkinci haberim ise çok daha güzel bir haber. Yeni bir çalışma alanına geçtim e, canlı yayın da çalışmalar yapıyorum. 20 kişilik küçük gruplar halinde toplanıyoruz. Süper Peer site'si üzerinden toplanıyoruz yalnız e, YouTube değil bu konuda da bilgi almak isterseniz Didem Çiloglu Alt Teremistik Yol Instagram sayfamdan DM yazarsanız size bilgi verebilirim. bu canlı yayınlarda küçük gruplar halinde hem melek kartları açılımı yapıyoruz hem de canlı yayında meditasyon okuması gerçekleştiriyorum. Hepinizi bekliyorum. Sevgi ve ışıkla kalın.